Oo, geç olmuş, ben çıkayım da.
Hala otur sen.
Olur mu oğlum, sen bütün gün direksiyon salladın. Ben çıkayım.
Hala otur dedim.
Mehmet, ben gitsem?
Bundan sonra apartmandaki bütün çöpleri ben alacağım.
Otur oturduğun yerde.
Hayır baba. Sen gitmeyeceksin. Onun çöpünü sen almayacaksın.
Otur dedim.
Bak baba, ben onlara bir şey yaparım diye korkuyorsan vallahi kapılarını bile çalmayacağım.
Ne demek çalmayacağım? 10 numara bu apartmanın dairesi değil mi? Vazifemiz neyi icap ediyorsa onu yapacağız.
Çöplerini mi alacaksın baba? Vallahi yakarım. Bu apartmanı yakarım, onları da yakarım, kendimi de yakarım.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Nereyi yakacakmışsın? Otur oturduğun yere.
Baba.
Yok baba baba. Otur.
Baba. Ben seni görmeye geldim baba ama.
Hayırlı akşamlar.